Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe efendilerimize onlara bilgi vermek için bazen sorular soruyordu.
Evet, evet.
Yine böyle bir gün müflis kimdir diye sordu. Tabi sahabe efendilerimiz de bize göre de müflis olan işte iflas etmiyor.
Hı hı.
Yani iflas eden kimdir? Malı mülkü, malı olmayan kimsedir yani. Kaybetmiştir şeklinde cevap verdiler. Bunun üzerine Resulullah şöyle buyurdu. Şüphesiz ki ümmetimin müflisi şu kimsedir dedi ve kıyamet gününden bahsettiler.
Müflis kime deniyor? Altın ve gümüş parası olamayacak kadar zarar etmiş bir tüccar. Malumunuz o hadis-i şerifte aslında huzura gelen insan namazlarını kılmış, oruçlarını tutmuş, zekatını vermiş. Yani cennete girmeyi hak etmiş ama başka şeyler de yapmış ve yanlış şeyler yapmış. Örneğin ne gibi? Kul hakkı yemiş. Zaten sahiplerine hakları birer birer veriliyor ve bir şeyi kalmıyor. Hiçbir şeyi kalmıyor ama daha ödemesi gereken borcu var.
Borcu var.
Karşı tarafın günahları bu sefer o kula yüklenir diyor ve o kul öyle cehenneme gider.